Arkadaşlar merhabalar. Bugün bir soru cevap yapmak istedim canlı. Çok soru geldi son zamanda sosyal medyadan. Soruları sırayla cevaplayacağım. Siz de o sırada sorularınız gelirse aklınıza yazabilirsiniz. Sonunda vaktim kalırsa onları da cevaplayacağım. Um, Okey. Şimdi aldığım notlara bakacağım. Fatih Bey merhaba. Sizi bir süredir takip ediyorum. Tecrübenize ve bilginize güvenerek size bir sorum olacaktı. Biraz garip gelebilir ama beni anlayacağınızı düşünüyorum. Yaklaşık bir yıldır semen retention dedikleri şeyi uyguluyorum. Kısaca şöyle özetleyeyim. Enerjim arttıkça insanların tepkileri de artıyor. Kadınlardan ilgi alsam da erkeklerden gelen saldırganlık ve kıskançlık had safhada. Bunun bir çözümü var mı? Çoğu arkadaşımı kaybettim ve bu durum hayatımı ciddi etkilemeye başladı. İnsanlarla diyalog kurmak, kurmaktan korkar oldum. Çok enteresan bir vaka. Yani gerçekten e, teşekkür ederim yazdığın için. Oh. Bir kere sırayla gidelim. Semen retention yapıyor. Yani benim sperm ekonomisi dediğim şeyi yapıyor. Boşalmıyor ya da daha az boşalıyor. Enerjisi artıyor bu sayede. Ve kadınlardan ilgi alıyor bu sayede. Bir kere bunu bir ortaya koyalım. Yani böyle bir gerçeklik var. Bu arkadaşın deneyimi bize bunu söylüyor. Ama erkeklerden saldırganlık ve kıskançlık. Yani bu tabii ki direkt e, semen retention'ın direkt bir etkisi değil. Bu sayede artan enerjisi, bu sayede kadınların ona daha çok çekilmesi sayesinde erkekler bu durumu kaldıramıyorlar etrafında. E, dolayısıyla da böyle bir yola girmiş bu arkadaş. E, bazen nadiren de olsa, ha pardon, devamı varmış. İlk gördüklerinde gülümseyip arkadaşça yaklaşsalar da zaman içerisinde düşmanlaşıyorlar bu erkekler. Ee, başlarda bu durum çok daha vahimdi. İnsanlar yanında neredeyse korkudan titriyordu. Şimdilerde daha iyi ama sorun hala mevcut. Sizce enerji dönüşümü bu konuda ne kadar etkili? Sizin verdiğiniz bu Diana Banda'yı uyguluyorum. Şimdiye kadar yaptığım en etkili teknik gibi geliyor. Eyvallah. Ama bazen nadiren de olsa neredeyse tüm insanların dostça yaklaştığı anlar da oluyor. Biraz uzun oldu, rica etsem cevaplar mısınız? Okey. Yani ne yapmalısın sen? Hani e, burada hani bu böyle basit bir çözüm yok bunun. Hani şunu al, uygula, çözülsün diye bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü senin burada yaptığın şey ciddi bir disipline giriyorsun. Hayatını dönüştürecek bir e, tantrik ekolün e, uygulamasını yapıyorsun hayatına, bunu yediriyorsun. E, ve bunun sonucunda sosyal ilişkilerin dönüşmeye başlıyor. Kadınlar sana daha çok ilgi duyuyor. Erkekler seni kıskanıyor ve düşmanlaşıyor. Boş ver. O erkekleri Bırak zaten o zaman. Yani böyle bir şey oldu diye seni e, düşman belleyecekse o erkek zaten uzak dur. Zaten arkadaş değil, zaten dost değil. Tam tersine sana böyle arkadaşça, seni kıskanmayacak, seni destekleyecek erkeklerle arkadaşlık yapman gerekiyor. Var. O erkekleri bulmalısın. Sosyal detoks diyorum ben buna. Sosyal çevreni değiştirmelisin. Daha kaliteli erkek arkadaşlar edinmelisin. O zaman onlar sana destek olacaklar. Hatta abi nasıl yapıyorsun bunu, gel bize de öğret diyecekler vesaire. Yani senin çözümün bu. Ee, kadınlarla zaten bir şikayetin yok. Süper gidiyor. Umuyorum güzel ilişkilerin olmuştur. Bir süredir bekliyor bu soru cevaplamak için. Ee, beni güncelleyebilirsin. Kim olduğunu biliyorsun. Yazıştık seninle. Şimdi ee, evet. Bir sonraki soruya geçiyorum. Bir arkadaş bana şunu yazmış. Merhabalar. Kısaca size kendimden bahsetmek istiyorum. Adım, kırk yaşındayım ve ortopedik bir engelim var. Skolyoz ameliyatları oldum. Fiziksel olarak vücudumda bir eğrilik mevcut. Çok çekici bir vücudum yok ve cinsel anlamda hiç arzulanacak biri değilim. Ve biraz utanarak söylüyorum, cinsel olarak hiç deneyimim olmadı. Eğitimli, kendisini geliştirmiş biriyim. Hiç arzulanan biri olmadım. Emin misin abi? Hiç arzulanan birisi olmadığını sen düşünüyor olabilir misin? Anılarımız ve hayat deneyimimiz oldukça görecelidir. Yani bunu sen böyle yaşıyorsundur ama belki herkes öyle yaşamıyordur. O yüzden ee, burayı gerçekten bir dışarıdan tekrar bakmalısın. Okey, devam ediyorum. Daha sonra hepsine toptan cevap vereceğim. Ve bu durum beni içine kapanık biri yaptı. Bu yazı bir ön bilgi mahiyetinde değerlendirebilirsiniz. Eğer kabul ederseniz duygularımı daha ayrıntılı bir şekilde ses kaydı olarak paylaşabilirim. Ben kendimi sevmek istiyorum. Kendimle barışmak, cinsel olarak sahip olduğum bu enerji, demek ki bir enerjin var. Bu iyi bir şey. E, çünkü sonuçta kadınlara sunacağım bir şeyin var. Şimdi her kadının beğendiği şey farklıdır ve senin kendini nasıl ortaya koyduğun çok önemlidir. Yani kimisinin kası vardır, vücudu güzeldir, onu gösterir, değil mi? Onu gösterecek şekilde giyinir, çekiciliğini böyle kullanır. Kimisi entelektüel olarak çok gelişmiştir. E, ortaya bir şey atar ve e, kadınlarla olan sosyal diyaloglarında bunları ortaya koyar mesela. Kitap yazdım, işte şu iş işte çalışıyorum falan gibi. E, senin acaba nedir değerli yönlerin arkadaşım, sevgili arkadaşım? Bunlarla çok iyi barışmalısın, bunları sahiplenmelisin, daha da beslemelisin ve çekiciliğin ve özgüvenini oradan kazanmalısın. Cinsel olarak sahip olduğum bu enerjiyi kendime dönüştürmek ve kendimi keşfetmek istiyorum. Lütfen bana yardım eder misiniz? Arzulanacak biri olmadığımı biliyorum. Arzulanacak biri olduğunu bil. İnanç sistemin bu şekilde ve bu seni durduruyor. Çok fena bloke koyuyorsun kendine. Kendi kendini bloke ediyorsun. Arzulanacak biri olmadığını bilemezsin.
Kendini kimseyle kıyaslama. Evet, bir takım fiziksel sorunların olabilir ama öyle hikayeler var ki internette gerçekten ben de şaşırıyorum. Ee, yani hiçbir çekiciliği yok ya da çok ciddi hastalığı olan insanlar bile ya da inanılmaz tırnak içinde çirkin olan adamlar bile kadınlarla çok güzel ilişkiye girebiliyor. Burada senin nasıl düşündüğün, kendinle ilgili nasıl düşündüğün çok önemli. Kendi inanç kalıplarını dönüştürmelisin. Yani böyle çok fazla bir zihinsellik seziyorum burada. Maalesef çok fazla erkek bana böyle geliyor. Sürekli düşünceler içerisinde kaybolmuş, sürekli düşünüyor. Çok fazla düşündüğümüzde düşün düşün boktur işin. Hani gerçekten o söze çok inanıyorum. Daha az düşünüp daha çok eyleme geçmelisin. Yapabileceğin her şeyin en iyisini yapmalısın. Çekingen bir yapım var. Her şeyi aşarsın. Ee, benim desteğim seninle. Ee, daha fazla e, çalışmak istersen de bana yazabilirsin. İkinci mail, mail gelmiş. Vücudumda bir deformasyon olduğu için şimdiye kadar bir cinsel deneyim olmadı. Yani bu deformasyon senin cinsel fonksiyonuna mı ket vuruyor direkt olarak? Böyle bir durum da olabilir. Ee, yoksa genel olarak beğenilmediğini düşündüğün için mi? Anlattığın şey çok da dramatik değil bu arada. Skolyoz, e, belki sen kendini çok fazla abartıyorsun. Ya burada biraz şu da var. Gerçekleri kabul etmek çok önemli. Mesela ergenken biz, değil mi? Ergenlik bilinci çok acayip bir şey arkadaşlar. Ufacık bir sivilce çıkart, mahvoldum. Hiç kimse beni beğenmeyecek, değil mi? Yani kadın erkek fark etmez. Ee, öyle değil. O ufacık sivilceyi takmıyor. Gerçekten seni beğenen, seven birisi. Yani sivilcelere kalmadık. O yüzden hani sen de bu deformasyonu çok abartıyor olabilirsin. Bunlara dikkat et lütfen. Psikolojik, fiziksel anlamda çok yıpratıyor. Psikolojik olanı çözmelisin. Fiziksel olanda da yapabileceğini yaparsın bu arada. Burası da çok önemli. Ya ben de mesela inanılmaz zayıf bir vücudum var, inanılmaz sağlık sorunları olan bir çocukluk ve gençlikten geliyorum. Ee, artık takmıyorum bunları. Yani tanıyorum kendimi, neyi nasıl çözeceğimi biliyorum. Disiplinim var ve olabileceğim en iyi insan oluyorum. En sağlıklı erkek olmaya çabalıyorum. Evet, çok geriden geliyorum ama bu beni durdurmuyor. O yüzden de yapılabilir. Evet. Evet. Bir e-mail daha gelmiş. Ee, bir dinleyicim bana ulaştı. Kendisi galiba bu arkadaşım bu arada bir program yapıyor. Bir dinleyicim bana ulaştı. Kendisi fiziksel bir engelinden ötürü vücudundan utanmış ve bugüne kadar bir cinsel yaşamamış ve karşı cinsten utanmış. Böyle durumda olan birisi neler yapmalıdır? Ha tamam, evet. Burada böyle sunarsan diye yapmış. Okey, tamam. Bu arkadaşla güzel ilgilendiğimi düşünüyorum. Ee, bir sonraki soruya geçelim. Şimdi bayanlardan da sorular geliyor, kadınlardan da bu arada. Ee, bu arada yeni stüdyoya girdim arkadaşlar. Bu soruların bazıları çok önemli ve güzel. Onları uzun uzun stüdyoda cevapladım. Ee, Şuraya gelelim. Merhaba Fatih Bey, benim size bir sorum olacak. Bir kadın arkadaşım yazıyor. Erkekler ne sıklıkta boşalmaya ihtiyaç duyarlar? Kadın, kadın takipçim. Yani mesela normal, sağlıklı bir erkeğin haftada ortalama kaç kere boşalması gerekiyor ya da cinsel birliktelik istemesi sağlıklıdır? Bunun bir sayısı yok arkadaşlar. Herkese göre değişir. İlla şöyle olmalıdır değil ama senin durumun çok e, enteresan. Onu konuşacağız tabii ki. Ben bir yıldır erkek arkadaşımla aynı evde yaşıyorum. İki ya da üç ayda bir ancak sevişiyoruz. Bazen daha uzun aralıklarla. Bu normal değil. Yani kesinlikle değil. Burada buraya bakmak lazım. Bayağı uzun bir mesaj. Hepsini okuyayım. Başta ben istediğimde bir şekilde cinsel ilişkiyi başlatıyordum ama iş ile ilgili ciddi sıkıntılar yaşa- yaşadığından beri onun cinsellik istemediğini fark ediyorum. Hmm, iş ile ciddi sıkıntıları var. Stres. Kronik stres testosteronu baskılar arkadaşlar. Stresi yenmelisiniz bir şekilde. E, hayat alışkanlıklarıyla, sağlıklı hayat alışkanlıklarıyla, işte nefes çalışması, kontrast duş, sauna, masaj, yoga, e, yapılabilecek çok şey var. O stresi azaltmalısınız. İyi uyku, spor, bunların hepsi fayda ediyor. Doğru beslenme. Ee, libidoyu arttırmak için stresi azaltmak. Bu ikisi direkt terazinin iki e, kefesi gibi. O kendini hazır hissetmiyor diye düşünüp hep ondan beklemeye başladım ama son üç aydır tık yok. Kendini kendi kendini tatmin edip boşalmıyor da. Bana bu durum çok sağlıklı gelmiyor. Ee, erkeklerin normalini de pek bilmediğim için ya bu normal değil. Erkeklerin normali böyle üç ayda bir, dört ayda bir sevişme değil hanımefendi. Böyle bir şey yok. Normalde çok sevgi dolu ve mutlu bir çiftiz. Bana karşı hep nazik ve kibardır. Beni hep mutlu etmenin. Burada bir efendi adamla karşı karşıyayız biraz. Yani tamam, ilişki, kültür, entelektüel seviye, nazik, kibar hepsini veriyor ama yatakta ölü gibidir. Aynen yazmışsınız zaten ama yatakta ölü gibi. Ben sevişmek illaki penis vajina birleşmesi demek değildir. Önemli olan birbirimize ilgi. Ha, tamam evet yani evet siz bunu söylüyorsunuz ama ne güzel olur değil mi? Penis vajina birleşmesi şöyle sağlam uzun uzun. Çok rahatlarsınız siz de. Ee, yani bu güzel anlayışınız yani sevginiz, hoşgörünüz çok güzel ama belki bu da iyi gelmiyor adama. Biraz onun e, sert çıkılmaya da ihtiyacı olabilir. Yani şunu anlaması gerekiyor. Eğer bu sizin için gerçekten önemliyse ki benim genel tahminim kadınlar istiyorlar, seviyorlar, seks gerçekten önemli. Ee, seksin olmaması bu yaşadığınız ilişki tarzının sıkıntı yarattığını ona ifade etmeniz gerekiyor. Belki direkt değil, duygularınızla kriz çıkararak, göstererek, yani anlatarak, direkt olmasa da işte e, metafor kurarak belki, yani bir şekilde anlamasını sağlayarak, yani bu bir sorun ve çalışması gerekiyor eşinizin. Pardon, henüz evli değilsiniz. E, bunu çözmesi gerekiyor. Bir yıllık sevgilisiniz, aynı evde yaşıyorsunuz. Şimdi illaki or- orgazm olmak zorunda da değiliz. Önemli olan paylaşım diyor. E, buralarda haklısınız. Yani illa her şey seks değil. Evet, bu da çok önemli. Yani illa her şey penetrasyon değil. Orgazm olmak zorunda değil. Ee, samimiyet, duygusal ilişki çok farklı şekillerde de, yani sarılarak, öpüşerek, o yüz tane yolu var yani. İlla penetrasyon olmak zorunda değil. Oral seksler var. Hani yol çok. Yeter ki niyet olsun. Şimdi maalesef, maalesef karşılık bulamıyorum. Bu yaz evliliği düşünüyoruz ama inanın hem çok sevdiğim, güvendiğim bir adam olmasına rağmen evlenme konusunda e, evlenme konusunda çok uzun olduğu için birkaç ekran görüntüsü aldım böyle. Hops. Instagram'da bir sıkıntı yaşıyoruz. Ee, devam ediyor. Benim bir e, app blocker'ım var. Saat çok geç oldu. Normalde bu saatlerde böyle şeyler yapmam. Ee, evlenmeyi düşünüyorum ama bu yaz evliliği düşünüyorsunuz. Yani geçtiğimiz yaz bayağı oldu bu mesaj geleli bana. Ancak dönüyorum. Ee, ama yani çok şüpheye düşmeniz çok normal. Evlilik konusunda inanılmaz çekimserim yazmışsınız. İnanılmaz çekimser olmalısınız bence de. Çünkü seksin iyi olmadığı bir evlilik, e, yani hani bana göre zaten evliliğin amacı çocuk yapmak olmalı. Çocuk bu arada o da ayrı bir şey. Yani çocuk olabilir ama seks çok kötü olabilir hala. Her ikisi de iyi olmalı. Yani çocuk yapmak, sevgi dolu, güzel, bilge, şirin, süper çocuklar yetiştirmek ve güzel seks. İkisi bir arada olursa harika. Ee, bu sorunun cevabını alabilirsem ona göre bir yol haritası çizmeyi düşünüyorum artık. Yani bence sizin burada profesyonel yardım almanız gerekiyor. Ya benden ya başkasından. Yani bunu sadece Instagram'da birisine paylaşarak böyle çok fazla yol alamazsınız. Burada ciddi bir sorun var. Ciddi çözüme ihtiyacınız var. Kendisi kırk altı yaşında, ben kırk iki yaşındayım. Daha önce ikimiz de evlenip boşandık. Onun iki kızı var. Yani ikimizin de çocukları var. Aslında güzel evlilikler olur böyle ilişkilerden ama seksi çözmeniz gerekiyor. Ee, beyefendinin kendisiyle ilgilenmesi gerekiyor. Yani çok çok önemli bu cinsel sağlık konusu. Yoksa hani bu seksin olmamasının nedeni anlatabiliyor muyum? Yüksek stres, kötü yaşam tarzı ve e, düşük libido.
Bu yüzden istemiyor yani. Başka bir hanımefendi şunu sormuş. Merhabalar, yedi yıllık evliyiz. Eşim yedi yıldır hiçbir sabah birlikte olmak istemedi. Bu bir problem mi? İlişki sayımız haftada iki üç kez ortalama olarak. Haftada iki üç kez az önceki e, hikayeye göre fena değil aslında. Sabah birlikte olmak istemiyor. Şimdi bu insanların farklı saatlerde farklı e, şekilde uyanabiliyor e, libidosu. Mesela benim bir danışanım sabah çok güzel ereksiyon oluyor. Aslında pek çok erkek iyi uyuyorsa, sağlıklı hayat tarzı varsa sabah ereksiyonu süper oluyor. Ve o saatte sevişmek istiyor haklı olarak ve eşi istemiyordu mesela. Onu ikna etti. Ee, sizin de böyle bir konuşma yapmanız gerekiyor. Yani siz burada çok kısa bir mesaj atmışsınız bana. Sabah birlikte olmak istemedi. Yani bu bir problem mi? Size göre problem mi? Ben öyle sorayım. Ee, size göre problemse eşinizle bunu konuşmalısınız. Sabah seks istiyorum kocacığım demelisiniz. Bunu bir şekilde çözmeniz gerekiyor. Bu kadar önemli bir konuysa tabii. Okey, bakalım buralardan soru geldi mi? Instagram'da bir arkadaş yazmış. Başa dönüyorum bütün. Bayağı katılımcı oldu arkadaşlar. Teşekkürler geldiğiniz için. Spermi vücutta dolaşıma sokmak ve süper bilince giden yolda boşalma eylemi tamamen kesilmeli mi? Güzel bir soru Burak. Ee, sana döneceğim. Bir YouTube'a bakayım. Burada soru var mı? Yok. Burada bir soru gelmemiş. Spermi vücutta dolaşıma sokmak ve süper bilince giden yolda. Bu anlattığın Tantra'nın yolu ya da Kundalini Yoga'nın yolu ya da Tao'nun yolu. Ee, bu yollar benziyorlar birbirlerine. Tantra ve Kundalini Yoga çok yakın zaten. Birbirine çok yakın. Aynı coğrafyadan geldiği için. Çinlilerden gelen Tao biraz farklı. Um, boşalma eylemi tamamen kesilmeli mi? Tantriklere soruyorsan evet. İdeal senaryoda tamamen sen bu enerjiyi korumalısın. Ee, sperm enerjini ama. Meni değil. Yani semen retention İngilizcesiyle ve sperm retention arasında fark var. İkisi aynı şey değil. Semen boşaltımı yaşayıp spermi koruyabiliyorsan ki bu çok çok nadir bir durum. Bu en ideal durum aslında prostat sağlığının içinde, çünkü oradaki biriken sıvı prostatta bir soruna yol açmıyor. Henüz orada o noktada değilsen bir erkek olarak, ya öncelikle hedef boşalmayı bir kere her şeyden önce sıklığını düzenlemek. En azından buradan başlayalım. En kolay hedef bu. Yani en kolay olması kolay olduğu anlamına gelmiyor tabii ki ama e, mesela atıyorum eğer yazabilirsen mesela şu anki boşalma sıklığın nedir Burak? Ya bunu söyle bize. Onun üzerinden bir hedef belirleyelim sana mesela şimdi.
Ama atıyorum ayda bir gibi bir sayı fena bir sayı değil. Hani ayda birden daha sık boşalıyorsan ayda biri hedeflemen senin daha güçlü bir erkek olmanı sağlar. Ayda birden daha endere düşürürsen bunu işte kırk beş günde bir, altmış günde bir, o zaman mutlaka az önce diğer arkadaşın yaptığı Uddiyana Bandha tekniğini ve bol bol süblimasyon tekniklerini uygulamalısın. Kundalini Yoga. İki haftada bir. Süper. Sen ayda bire ulaşmalısın mesela. Yani ayda bire bir ulaştıktan sonra bir sonraki hedefin iki ayda bir olmalı mesela. Böyle böyle o aralığı uzatmalısın. Ama dediğim gibi ayda birden sonra prostat sağlığın riske giriyor. Dolayısıyla bu süblimasyonları, o enerjiyi sürekli dönüştürmesin. Prostatında enerji birikmemeli. Ya da pelviton kullanacaksın. Pelvitondan da çok bahsediyorum. O prostattaki sıvının düzenli aralıklarla boşalması gerekiyor. Yani spermsiz boşalma ya da o zevk suyunun çok yoğun bir şekilde boşalması gerekiyor ki oradaki enerji rahatlasın ve sıvılar da e, oradaki fiziksel e, baskı da azalsın. Ondan sonra yani sen şu an iki haftada birsin. Bence iki ayda bir hedefle. iki ayda bir de tekrar gel bana tekrar sor. Çünkü yani hiç boşalmamak gibi bir hedef senin için çok yüksek bir hedef olabilir ve vücudun ona adapte olamayabilir, çok riskli olabilir. Okey, herhalde soruna cevap vermişimdir. Ee, tekrar bir dönelim. Süper bilince giden yolda boşalmayı ideal olarak evet tamamen kesilmeli ama senin için o ideal yol biraz uzak olabilir. O yüzden Taocu yolu izle. Bu sıklığı düzenlemeye çalış. Dediğim sayıları tekrarlamayacağım. Ee, ama nihayetinde mesela bu yola girdin, çok ciddi ilerledin, disiplini oturttun, iki sene, üç sene sonra evet tamamen kesmeyi düşünebilirsin. Okey arkadaşlar, e, bu canlı yayının sonuna gelmek üzereyim. Bir soru varsa son, mutlaka sormam gerekiyor diyenler yazabilir. Aksi takdirde kendinize iyi bakın. İyi geceler.